Burada bir şey yok. Ben banyoya bakacağım.
Zeynep, işten çıkınca bir şeyler yapalım mı? Mezunlar gecesine gidebiliriz mesela. Hem biraz kafan dağılır ha. Zeynep, duydun mu dedim?
H I V kapmış olabilirim. Yani kafamı dağıtmak tehlikeyi ortadan kaldırmayacak.
Sen de çok iyi biliyorsun ki virüsü kapma ihtimali yüzde sıfır gibi bir şey.
Sıfır gibiyle sıfır arasında çok fark var ama.
Bu enfeksiyon komitesindeki hoca ne diyor?
Moral vermeye çalıştı. Virüs kaptıysam eğer bütün masrafları hastane karşılayacakmış, onu söyleyip durdu. Söylemeyi unuttuğu bir şey var. Test pozitif çıkarsa konu önce hukuk departmanına gidecek.
Ne alaka?
Beni araştıracaklar işte. Bakacaklar madde kullanıyor muyum? Önüme gelenle birlikte oluyor muyum? Belki virüsü onlardan kapmışımdır. Hastaneye sorumluluk yüklenmesin, masraf çıkmasın diye.
Sen öyle biri değilsin Zeynep.
Onlar bunu bilmiyorlar ama. Üf, neyse kapatalım konuyu. Bir şey bulabildin mi?
Galiba buldum. İlker fotoğrafçı hocam. Kırık ampuller bir çekimde dekor olarak kullanılmış. bin dokuz yüz otuz yılının floresanlarından.
Bazı ampullerin üzerinde tarih damgası var.
İkinci Dünya Savaşı öncesi floresan camlarda yüksek miktarda berilyum bulunurdu. Berilyum tozu solumak akciğerde inflamasyona ve elastikiyet kaybına yol açar. Yani hasta nefes alamaz.
Vay be, Nişantaşı.
Babam akut berilyozis üzerine bir makale yazmıştı, oradan biliyorum.
Floresan.
Hocam,
Floresan. Floresan taklidi yaptım. Akciğerlerine biyopsi ve spektrografi yapıyorsun. Tamam.
ben hallederim.
Hayır. Hepinizi riske atmaya gerek yok. Hepiniz hastalanırsanız kime işkence edeceğim ben? Hı? Zeyno hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.